Uluslararası kredi derecelendirme kuruluşları ülkelerin, finansal kurumların ve şirketlerin mali durumlarını belirleyen ve onların güvenilirliklerini gösteren raporlar yayınlar ve bu sayede yatırımcıların doğru kararlar vermeye yardımcı olur. Amerika'da üç büyükler olarak bilinen Standard & Poor's, Fitch ve Moody's'in verdiği kredi notları o ülkelerin ekonomilerinde önemli etkiler yapabilir. Örneğin son dönemde Fransa'nın kredi notunun düşürülmesi Avrupa'daki sancılı kriz dönemini daha da zorlaştırdı. Dünyanın ve Amerika'nın finansal merkezi Wall Street'teki bu üç kuruluşla ilgili haberi Efe Maruflu hazırladı.
Kredi derecelendirme kuruluşlarının finans sektöründe nasıl bu kadar güçlü hale geldiklerini konuşmak için üç büyük kuruluştan biri olan Moody's'in emekli yöneticisi ve şimdilerde Temple Üniversitesi profesörü Gary Witt'i Batı Yakası olarak ziyaret ettik.
Get into the history of credit rating agencies.
İsterseniz kredi derecelendirme kuruluşlarının tarihiyle başlayalım.
How did they historically came up?
Kredi derecelendirmesi ilk olarak nasıl başladı?
Why there was ever a need for them?
They started about 100 years ago in New York, and there were lots of publishers, financial publishers, who published information about companies.
Yaklaşık 100 yıl önce New York'ta başladı. Farklı ekonomistlerin yayınlarıyla şirketlerin finansal durumları hakkında raporlar yayınlanmaya başlandı.
New York Üniversitesi ekonomi profesörü Lawrence White uzunca bir zamandır kredi derecelendirme kuruluşlarına daha sıkı denetim getirilmesini savunuyor.
There was a need for publicly available So in 1909, Moody's and the company eventually became known as Moody's
Bu bir ihtiyaçtı. Yatırımcıların bilgilendirilmesi gerekiyordu. Moody's şirketinin kurucusu John Moody ilk olarak 1909'da bu kredi reytinglerini yayınlamaya başladı.
ratings.
And he came up with the idea to try to distill all the information about each that would describe the credit risk of the bond for that company.
John Moody, tren yolu şirketlerinin finans durumunu, bütün bilgileri derleyerek tek bir sembolle göstermeyi akıl etti. Harflerle kredi derecesini gösterme çok popüler oldu ve harfle derecelendirme sistemi bir nevi standart haline geldi.
And it proved to be a really popular innovation, and he was able to sell a lot more manuals, and so others began to imitate his idea.
If I'm a lender,
Eğer ben borç vermeyi düşünüyorsam bu borcu geri alma ihtimalim nedir?
how likely are you to pay me back?
Belki de borçlanma sektörünün en önemli sorusu budur.
That's perhaps the most important question.
Kredi derecelendirme kuruluşları işte bu soruya cevap verir.
And that's what a rating agency does.
Bunu da borç isteyenler hakkında bilgi toplayarak yapar.
It collects information about borrowers.
Peki kimler borç alıyor? Finans sektöründeki bütün aktörler borç alır. Şirketler, yatırım fonları, çok çeşitli menkul kıymetler ve hatta devletler bile.
The government of the United States, the government of France, the government of Germany, the government of Turkey.
Amerika hükümeti, Fransa hükümeti, Almanya hükümeti ve Türkiye hükümeti hepsi kendi para birimleri cinsinden devlet tahvili çıkarır.
All of these governments issue bonds, and the investors in these bonds, what's the likelihood that the borrower, the sovereign, the government, is going to repay?
Yatırımcılar da borçlunun hangi hükümetlerin borcunu ödeyip ödemeyeceğini hesap etmek zorunda kalır.
What does it mean, a credit rating for a country's citizen, that citizens buy a car, get a mortgage loan?
Peki Türkiye'nin kredi reytingi tüketicileri nasıl etkiliyor? Mesela araba alırken, ev alırken, beyaz eşya alırken ödeme şartlarının bu reytinge etkisi var mıdır?
How is a country's rating is affected by the Credit rating?
The credit rating of a government is going to affect the amount of interest they have to pay on any money that they borrow.
Bir ülkenin kredi reytingi, o ülkenin dışarıdan aldığı borçlara ödediği faizi belirler. Eğer kredi reytingi düşerse faizler artar.
And to some extent, you're going to experience, higher taxes or, higher government revenue.
Ülkenin dış ödemesi artar ve bir şekilde bunu vergilere yansıtır.
But indirect effect is probably even bigger because it affects the amount of interest that people have to pay consumer loans a lot of times, for a home or a car or a washing machine.
Fakat reytingin ev, araba, beyaz eşya almak isteyen tüketiciye dolaylı etkisi daha büyük olur. Çünkü o ülkenin dışarı borçlandığı kredi faizi, yani bu durumda Türk hükümetinin dışa ödediği faiz, tüm iç piyasadaki faiz için bir baz, bir temel oluşturur.
Because the overall country interest rate, the amount of interest that the sovereign nation of Turkey has to pay is pretty much a floor on other interest rates.
Devletler bu dış borçlanma faizinin altına inemezler.
They're not going to go below that rate.
Bir ülkenin kredi notu yükseldikçe Merkez Bankası'nın faiz oranları düşer. Peki neden global piyasalar kredi reytingine bu kadar önem veriyor? Profesör White'a göre bunun kökeni Amerikan hükümetinin geçirdiği bir yasa.
In 1936,
1936'da Amerika'nın Sermaye Piyasa Denetleme Kurumu, bankaların spekülatif hisse senetlerine yatırım yapmalarını yasakladı.
told the banks in the United States that they could only buy speculative bonds.
Sadece güvenli hisse senetlerini alma izni verdi.
A lot of regulatory authorities
Ekonomi otoriteleri bu konuda çok fazla denetleme ve sınırlama getirdi.
imposed restriction that insurance companies or banks only invest in investment-grade assets.
Bankalar, sigorta şirketleri sadece yatırım yapılabilir güvenli varlıklara yatırım yapmak durumunda kaldılar.
So we had financial regulators delegating or outsourcing their safety to these third-party rating companies.
Sermaye piyasasını denetleyenler bu menkul kıymetlerin güvenilirliğini belirleme yetkisini de kredi derecelendirme şirketlerine verdi.
Hear about
Finans sektöründe hep üç büyüklerden bahsedilir. Bunlar hangi şirketlerdir?
rating agencies. First of all, who are they?
Moody's, Standard & Poor ve Fitch.
Moody's, Standard & Poor's, and
Moody's ve Standard & Poor's, Fitch'ten çok daha büyük.
Moody's and Standard & Poor's are considerably larger.
Fakat Fitch'te global bir şirket olarak hatırı sayılır pazar payı var.
Fitch is big in a global firm, but Moody's and Standard & Poor's are much bigger.
Fakat Moody's ve Standard & Poor daha büyük.
Bu üç şirketin dışında neden başka şirket yok?
In 1975,
1975'te Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu yeni bir kategori oluşturdu.
nationally recognized statistical rating organization, NRSR, it immediately designated Moody's, Standard
Devletçe tanınan istatistiksel değerlendirme kurumları ve bunun hemen akabinde Moody's, Standard & Poor ve Fitch devletçe tanınan kuruluşlar listesine alındı. Bu sayede herkesin bu reytinglere dikkat etmesi sağlandı.
as three occupiers.
There have been others over the years.
Aslında üç büyüklerin dışında da şirketler vardı.
The big three tend to buy up the competition.
Fakat onlar rakiplerini satın alarak büyüdüler.
That's definitely one thing that a lot of people don't understand. And they do that with local credit rating agencies as well.
Mesela lokal bir derecelendirme kurumu çok başarılı işler yapıyorsa hemen üç büyükten biri ona teklif götürür.
Moody's has bought.
Ya satın alırlar veya ortaklık yaparlar.
Also, just the nature of the product, the main thing that credit rating agencies offer is their reputation.
Kredi derecelendirme kurumlarının sundukları tek şey itibarlarıdır. Ve bu piyasada itibar çok uzun zamanda kazanılır.
It takes a long time to build up a reputation for credit risk assessment.
Do you think rating agencies have an effect on that financial crisis, subprime crisis?
Well, yeah, I mean, I think that they signed off on a lot of paper. And investors like myself and clients that I had who were buying mutual funds bought based upon the belief that they were doing their homework, and I don't think they were doing their homework. I mean, that's one way I can say it.
These rating agencies should have been more proactive at that time of bringing attention to the situation, and they could have played a role that would have been effective. And I would say that the role they played was quite to the contrary.
It allowed also for the public to think that a lot of these mortgage products were good because they were basing it on Moody's, Standard & Poor's. These companies have been around for a very long time.
Kredi derecelendirme kuruluşları başlarda yatırımcının ödeme yaptığı bir iş modeline göre çalışıyordu. Yatırımcılar hisse senedi ve tahvillerin kredi raporlarını para vererek alırlar, buna göre yatırım yaparlardı. 1970'lerin başında bu model değişti. Yeni modelde kendi kredi skorlarını belirlemek için şirketler veya devletler kredi derecelendirme kurumlarına kendileri gitmeye başladılar. Uzmanlara göre bu model sistemin çatlamasına yol açtı.
Now there is an obvious conflict of interest that comes along, really with any model, but it really looks the issuer like a higher rating for the bonds that they are about to issue, might that influence the relationship that they have with the rating?
Buradaki çelişki apaçık. Aslında bütün modeller suistimale açıktır. Fakat şirketlerin kendi kredi skorunu belirlemek için seçim yapmaya başlaması, yani herkes kendi reytingi yüksek olsun ister. Bir şekilde para ödediği kredi derecelendirme kurumunu da etkilemek ister.
Do you think this model is
Peki bu modelde sizce bir hata var mı? Bu modelde problemler görebiliyor musunuz?
faulty? Do you see any problem with this model?
Oh, I definitely see a problem.
Kesinlikle problemli. Bence şirketlerden para almak neticede reytinglere etki etti.
I mean, I think it has clouded judgment at rating agencies, and there's no way that it could.
Etkilememiş olması mümkün değil.
They will tell you they try to look through, they try to look beyond the cycle to try
Derecelendirme kuruluşları şirketlerdeki kötü gidişe ve bazen de piyasaya bakıp normal bir dalgalanmadır diye düşünmüş de olabilirler.
to say, all right, this may be temporary.
It's important to understand all three rating agencies are owned by private companies, shareholders and board of directors.
Reyting kuruluşlarının her üçü de özel şirketler. Kendi hissedarları, yönetim kurulları var ve bu işten para kazanmak istiyorlar.
They are in business to make profit.
Kâr etme arzularının bir şekilde reytingleri etkilememiş olması çok zor görünüyor.
And there's no way that considerations of profit don't ultimately come into ratings.
Reytingleri biraz daha yüksek gösterip müşteri çekme dürtüsü bazı durumlarda ağır bastı.
As much as they try to build firewalls, to try to isolate analysts
Her ne kadar analiz yapanlarla analizleri satanlar arasına duvarlar örmeye çalışsanız da bu asla mümkün olmaz.
for the firm, it's just not really possible to do that.
A significant part of the crisis in 2008,
2008 krizinin sorumlularından birisi bu reyting kuruluşları. Bütün suç onlarda demiyorum fakat onlar çok önemli aktörlerdi ve bazı şirketlere, özellikle de mortgage sektörüne verdikleri fazlaca iyimser reytingler krizi tetikledi.
it's not the entire cause, but they are one of the central players. The fact that they gave out excessively optimistic ratings
Part of the problem that people don't understand is I mentioned Moody's has 3,000 employees.
İnsanlar bu işin ne kadar pahalı bir yatırım gerektirdiğini gözden kaçırıyorlar.
Well, these are not just, these are highly skilled people.
Moody's'in 3000 çalışanı var. Bunlar sıradan işçiler değil, bunlar son derece iyi eğitimli, başka yerlerde yüksek ücretle rahatlıkla iş bulabilecek insanlar.
Obviously they make mistakes, but they're highly trained, a lot of experience.
Tabii ki bu insanlar da hata yapıyor.
They could be working at other financial institutions.
Ama düşünün, bu işte 20 bin, 30 bin menkul kıymetin çok uzun süreli olarak takibi gerekiyor.
You have to pay them pretty well to retain them. So it's a very expensive proposition to have such a large, well-trained staff to follow 20, 30,000 securities generating the kind of revenues that are needed to follow the incredibly complex financial markets that we have today.
Dünya piyasası da sürekli daha karmaşık hale geliyor. Bu ortamda sadece yatırımcının yapacağı ödemelerle bu çarkın dönmesi çok zor.
Özellikle emlak piyasasını etkileyen şişirilmiş reytingler neticede çok hızlı bir fiyat düşüşünü de beraberinde getirdi. Emlak piyasasında düşüş zincirleme olarak emlak kredisi veren bankaları ve sonunda bankalardan kredi almak zorunda olan reel sektörü de vurdu ve 2008 küresel krizine netice verdi.
The main thing that the rating agencies did not foresee was the fact that there was a really severe bubble in house prices in the United States, and not just in the United States, but in other countries as well, and that how much house prices could decline.
Kredi derecelendirme kuruluşları Amerika'da emlak sektöründeki suni fiyat artışını göremediler. Ev fiyatları düşse de çok fazla düşmeyeceği düşünüldü. Ve bu evleri kefil göstererek alınmış birçok menkul kıymet vardı. Ev fiyatları hızla düşünce bu menkul kıymetler karşılıksız kaldı ve ödenemedi.
So there were a lot of bonds that were ultimately backed by homes that when the house prices declined,
Kredi derecelendirme kuruluşlarının göremedikleri suni fiyat artışının bedeli çok ağır oldu.
the bonds were not paid back.
The Congress came very close to a deadline and only at the last minute put together a compromise.
Kongre ve başkan 2011 bütçe görüşmeleri neticesinde bir türlü uzlaşamayıp geçici bir plan ortaya koydu.
And it turns out the compromise turned out not to work as we week to put together a compromise.
Bu uzlaşma planının dahi bir araya getirilmesinin ne kadar zor olduğunu gören Standard & Poor, Ekim 2011'de daha önceleri akla hayale gelmeyecek bir karara imza attı.
They said, no longer think that
Amerika'nın AAA olan kredi notunu düşürdü.
is unthinkable.
Amerika Başkanı Obama, kongredeki cumhuriyetçi çoğunlukla anlaşamayınca Amerika'nın kredi notu tarihinde ilk defa düşürüldü.
Tone of the political debate has been unhelpful in working towards a medium-term fiscal consolidation plan.
The markets, on the other hand, continue to believe our credit status is AAA.
Other countries have lived through downgrades and been better off afterward.
The problem is members of Congress are dug in ideologically.
S&P downgraded the US government first time in history. What do you think about this? Do you think agencies have too much power?
Yes, I would agree with that overall, that they have a lot of power over the effects on the U.S. economy. But overall, I wouldn't say that the downgrade wasn't necessary.
They took into account the fact that we're spending more than what we have. So the downgrade, I think, is a wake-up call for a lot of people, not just us.
Probably was the right move because I think the government has to wake up. I blame both the Democrats and Republicans. The Democrats don't want to cut entitlements and the Republicans refuse to cut taxes. And as long as you have a standoff, both the American people are going to suffer.
Bugün sadece Amerika değil, birçok ülke borç alma sorunuyla karşı karşıya. Yunanistan, İtalya, İspanya ve Portekiz borçlarını ödeyememe riskiyle karşı karşıya kalırken Avrupa Birliği'nin ekonomisi güçlü ülkeleri bu problemleri için en iyi çözümü bulmaya uğraşıyor.
They won't be able to use Greek bonds in the future as collateral to get finance from ECB.
The whole process is destabilizing the Eurozone, and it is a matter of simply waiting around until the euro crashes.
Bazı uzmanlara göre derecelendirme kuruluşlarının not düşümleri piyasaları daha da dipsiz bir kuyuya iti. Fakat Profesör White, kredi derecelendirme kuruluşlarının not kırmasının bu ülkelerin sorunlarını derinleştirdiği iddiasına katılmıyor.
The rating
3 kredi derecelendirme kurumu bu ülkelerin kendi reytinglerini kırdığında piyasada zaten bu tahviller gözden düşmüştü.
of countries have tended to follow that I don't think of it as a problem, it's just a fact of nature.
Bu meseleye bir problemmiş gibi bakmamalı. Ülke büyüyorsa durumu iyi görünür ve notu artar.
That governments look better in an expansionary era, they look worse in a contractionary.
Ülke duraksama ve gerileme yaşıyorsa notlar düşer. Devlet tahvillerinin riskli yatırımlar olduğuna tarih de şahit. 1920'lerde başlayan borçlanma furyası 1929'da büyük buhranla neticelenirken birçok ülkede yatırımcılar devlet tahvillerinin karşılığını alamadı. Profesör White ülkelerle şirketler arasındaki çok önemli bir farka dikkat çekiyor.
A country basically is only going to pay back its debt if it's politically
Bir ülke borcunu ancak politik olarak kendi menfaatine uygunsa öder. Bir ülkeyi bağlayıcı, ondan daha yüksek bir anayasa yoktur.
desirable. So it doesn't actually have to pay its debt.
Aslında borcunu ödemek zorunda da değil.
You can't take a country bankruptcy.
Siz bir ülkeyi hacize veremezsiniz.
There's no international bankruptcy court.
Enternasyonel bir iflas mahkemesi de yok.
So anything that affects the stability of the government is definitely a big issue for sovereign credit rating like Turkey's.
Dolayısıyla her türlü istikrarsızlık kredi skorunu etkiler. Türkiye örneğinde olduğu gibi.
With a sovereign rating, there's a combination.
Egemen bir ülkenin reytinginde o ülkedeki ekonomik durum kadar politik durum da rol oynar.
What is the underlying financial like?
Mesela Yunanistan örneğinde Avro bölgesindekilerin Yunanistan'ı kurtaracakları, kurtarma paketi hazırlayacakları tahmin ediliyordu.
It's also political. I mix together the basic financial information, but also some prediction about the political situation, how likely is it that the Eurozone
Dolayısıyla ülkenin finans durumu kötü de olsa bir şekilde kurtarma paketi olacağı ve Yunanistan'ın iflasa sürüklenmeyeceği ve devlet